Gönder hanım. Yıllara, yollara, yıllara,
Yollara,
yıllara,
yollara,
yıllara, bu taraf yıllara,
yollara, yollara,
yıllara, yıllara.
yollara, Yıllara, yollara, kapalı yaralara, bilinmez altlara, görünmez ufuklara, karanlık bahtlara, çürümüş ruhlara, ne kalır insana, bu kadar insana kül kalır, geriye kül kalır, her acıdan insana geriye sade kül kalır, yılların yılları ve sana yaradır, biter acın ama geriye sade kül kalır, uzay, yalan, kas katı duvar, sözüm ona duvar, olur bana yaşam ama, bugün kapanır rafa kaldırıp bak ufuklara, ne kalır geriye ha, ne kalır sorma, çamların arasında rüzgarın uğultusu, mangalın başında bir kişi homurtusu, ezilin filozu, eser hakkında buz olur, budur bugünlük budur, salıncaklara kuru en başa, önünde çağ başa, konuşsun baş başa sanma, hep sana tek sana, kimsenin gözünün yaşına bu dünya bakmaz, doymaz, huyudur kurumaz, sen ki uzak, hala yolun ayak, dünyadan gider ayak, gözünü kapa bir bak, toprağın kokusu, hayatının korkusu, hepsi kül olur, hepsi kül olur. Yıllara yollara, kapalı yaralara, bilinmez dolaplara, görünmez ufuklara, karanlık bahtlara, çürümüş yollara, ne kalır insana, bu kadar insana kül kalır, geriye kül kalır, her acıdan insana geriye sade kül kalır. Yılların yıllardır ve sana yaradır, biter acın ama geriye sade kül kalır.
Zamana bir yudum su gibi esti rüzgar. Manzaramda sis, masamda eski dostlar. Dört bir yanı sarmış olsa orta zorba. Su akar yolunu bulur, teslim olmaz. Belki sonra gelip yine bulur seni. Ritmi şiirler yanımda canım gibi. Dost bahçesinde bir demet karanfilim. Vursa da yanıma karanlık yer Kalır kalır beni eski bir merdivende.
Yarım benim.
Sadece kül kalır geriye Herkesin yüzü gülse Dedik ne zaman yorulacak Geç kalmışız kimine göre hayli erken.
bütün hayallerimden. minnet etmem. bu bekleyişler. Hayli erken.
Yorulsa da kalbi çiğnemek Kadıköy elleri kaldır bir söz.
gerekmem.
Kadıköy elleri kaldır bir söz.
Yıllara yollara, kapalı yaralara, bilinmez altlara, görünmez ufuklara, karanlık bahtlara, çürümüş ruhlara, ne kalır insana, bu kadar insana kül kalır, geriye kül kalır, her acıdan insana geriye sade kül kalır, yılların yıllardır ve sana yaradır, biter acın ama geriye sade kül kalır. Biter acın ama geriye sade kül kalır.
Bir daha biter acın ama geriye sade
kül kalır.